Gördüğünüz gibi aydınlık ve ferah bir salon.
Evet, hiç fena değil.
Odalara geçelim mi? Buyurun. Burası bebek odasıdır. Çok sessizdir. Direkt güneş almaz. Bebek için ideal bir odadır.
Çok güzel.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi benim için tamam. Ama önemli olan nişanlımın ne diyeceği. Yarın onunla da bir gelelim, o da bir görsün. Ondan sonra şartları konuşuruz.
Tabii efendim, nasıl isterseniz. Buyurun.
Neredesin Ayşegül ya?
Merhabalar efendim. Fikri evet. Yalnız bir bilim adamı olarak şunu söylemek isterim. NASA benim için bir
Bu kadın niye kaldı burada ya? Bir de uyudu kaldı.
nasıl söylesem bilmiyorum ki. Silikon Vadisi'ni çok severim mesela.
Can nerede kaldı ya?
Siz ne demek istiyorsunuz tam olarak Silikon Vadisi derken acaba?
Can da geldi.
Ayşegül ne haber?
Murat ne yapıyorsun burada?
Seni görmeye geldim. Sana haberlerim var.
Gel Murat.
Ayşegül ne yapıyorsun kapının önünde bu soğukta? Niye içeri girmiyoruz?
Murat niye geldin? Bak birazdan Can gelecek. Bizi yanlış anlayabilir.
Ne?
Evet, Medya annem de evde.
Medya annem mi? Sen ne diyorsun Ayşegül?
Ay bir şey demiyorum ama bizi yanlış anlayabilirler. Bak Murat, sen benim çok değerli bir dostumsun ama... Yani 2 gün sonra Can'la evleneceğimizi unuttun mu?
Ayşegül sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu saçmalık ne ya?
Murat bağırma. Hem sen niye geldin? Ne oldu?
Ayşegül tamam saçmalığı bırak artık. Şakanın tadı kaçtı. Hadi yürü içeri giriyoruz.
Ya ne yapıyorsun? Laftan anlamıyor musun? Kadın yanlış anlayacak diyorum.
Ya Ayşegül delireceğim ben ya. Sen ne yapıyorsun?
Ya Murat bağırma ve lütfen ne diyeceksen de bak lütfen Can gelmeden söyle.
Can gelmeden mi?
Evet.
Can gelmeden öyle mi?
Evet.
Ya Can'ın ne işi var burada Ayşegül?
Ya 2 gün sonra kocam olacak adamdan bahsediyorsun ya. Delirdin mi?
Ayşegül sen benimle dalga mı geçiyorsun? Sen dün benim evlilik teklifimi kabul etmedin mi?
Ne?
Sen dün burada benim evlilik teklifime evet demedin mi? Çıldıracağım ya.
Bak Murat, şakanın da bir dozu var yani. Hani olacak şey var, olmayacak şey var ya. Ya sen benim Can'ı ne kadar sevdiğimi bilmiyor musun?
Yazıklar olsun.
Ne?
Demek bütün bunlar senin için bir oyundu ha?
Ay çıldıracağım.
Yazıklar olsun.
Ay Murat 2 dakikada drama bağladın. Bir anlamadım ki ben seni. Allah Allah. Bu niye geldi, niye gidiyor şimdi ya? Can da nerede kaldı? Garip garip şeyler oluyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.